Merhaba, ben Doktor Aslı Korur. YouTube kanalıma hoş geldin. YouTube kanalımda bütüncül sağlığa, güzelliğe ve en güncel bilgilere ulaşabileceğini artık biliyorsun. Bugün sana özellikle yaz dönemi yaklaştığı için kıştan çıkan, yağlanmış, biraz daha kilo almış olan bedenin için en doğru çözüm önerileriyle seni yaza daha fit, daha sağlıklı ve en iyi haline nasıl hazırlayabileceğimizi konuşacağız. Ben bu yolculuğa özellikle yağ hücreleri hakkında bilgi vererek başlamak istiyorum. Çünkü yağ hücreleri herkesin bildiği gibi çoğalmıyor. Yağ hücrelerinin fizyolojisine baktığımızda özellikle ilk bir yıl içerisinde, yani 1 yaşına kadar yağ hücrelerinin sayısal olarak çoğalması gerçekleşiyor. Aslında fizyolojik olarak baktığımızda yağ hücrelerinin esas görevi depolamak. Vücuduna neyi fazla alıyorsan yağ hücreleri bunu tutmaktan ve bunu depolamaktan sorumlu. O yüzden yağ hücreleri şişerler. Yağ hücreleri çoğalmazlar. Bilmemiz gereken bu önemli bilgi bizi bugün zayıflama ya da sağlıklı olma yolculuğunda hangi tekniği, hangi doğru yöntemi uygulama konusunda aydınlatan en önemli bilgi. Biz yağ hücrelerini sağlıklı zayıflama istediğimiz hastalarda azaltarak, kas oranımızı artırarak, özellikle yaş ilerledikçe 40 yaşından 45 yaşından sonra kas oranı ne kadar güzel, ne kadar fazlaysa o kadar sağlıklı bir birey var diyoruz. Ve sağlıklı yaşanmanın da altın kurallarından biri özellikle omurgamızın kenarında bulunan paravertebral kas gruplarının oldukça iyi bir, etkin bir şekilde çalışıyor olması. Gelelim sağlıklı zayıflamaya. Yaz yaklaşırken neler uygulayabilirsiniz? Tabii ki kilo vermek birinci hedefimizse kilo vermenin ana yolu doğru beslenmeden geçiyor. Bu birinci kuralımız. Onu diyetisyenlerle veyahut da doktorların kontrolünde özel programlarla yürütüyoruz. Bunun dışında sağlıklı zayıflama yolculuğunda eğer bölgesel yağ fazlalıklarınız varsa, ne kadar kilo verirsem vereyim zayıflayamıyorum dediğin kilolarda bazen cihazlardan destek alabiliyoruz. Bizim de kliniğimizde özellikle buzla yağ kırma ve beraberinde de Waistline Plus, yani kas oranını artıran bir uygulamayla danışanlarımıza hizmet veriyoruz. Buzla yağ kırma seanslarımız eksi 40 derece soğuk bir başlıkla yağ hücrelerini dondurarak vücuttan atılımını sağlıyor ve beraberinde Waistline'la da danışanlarımızın kas oranını artırmayı hedefliyoruz. Onları en ideal aralığına getiriyoruz. Bazen bana özellikle bir takım G5 veyahut da andülasyon işlemleri soruluyor. Daha çok lenfatik problemleri olan danışanlarda, yani lenfatik sistemi etkin çalışmayan danışanlarda ben Manuel terapiler, masajlar, G5, tabii ki andülasyon cihazlarını öneriyorum. Ama bu tür cihazları yaptırmadan önce özellikle varis problemi olan, dolaşım sorunu olan hastaların dikkatli olması gerekiyor. Bunları hekiminize danışmadan herhangi bir yöntem kullanmamanız gerektiğini tekrar tekrar altını çiziyorum. Daha fazla bilgi ve yağ hücrelerinin akıbetiyle ilgili daha detaylı bilgilenmek için kanalımı takipte kal. Sevgiler.